Herkese merhaba, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün seçim araçlarından bahsedeceğim size. Burada seçim aracını öncelikle anlatabilmem için duvar çizeceğim. Burada böyle bir sıralı duvar aracım var. Burada bu şekilde böyle bir duvar çiziyorum. Tıkladıktan sonra duvarı bitiriyorum. Bu duvar gördüğünüz gibi aslında sıralı olarak çizdim ama tek bir şekilde seçiliyor. Burada grup işlevi aracı var. Bu grup işlevi aracını kapattığımda gördüğünüz gibi sıralı olarak çizdiğim duvarı aynı anda seçebiliyorum. Ama bunu ben genel olarak açık kullanıyorum. Onun dışında burada seçim aracımız var. Buradaki seçim aracında da burada bu şekilde kendimiz bir seçim alanı oluşturarak seçim yapabiliyoruz. Aynı zamanda bunu kare olarak kullanabiliyoruz. Yine bu kareyi kendimiz eğim vererek kullanabiliyoruz. Aynı zamanda burada diğer seçim aracı örnekleri var. Burada gördüğünüz gibi içerisine aldığım alandaki şeyleri seçiyor. Yani içerisine herhangi bir şeyin girmesi yeterli oluyor. Yani tamamının girmesine gerek kalmıyor. Burada da mesela sadece bunu seçtim. Tamamını almamız gerekiyor objeyi. Seçim alanına objenin tamamının girmesi gerekiyor. Mesela bu duvarı da seçtim ama tamamını almadığım için seçilmedi. Diğerinde bu böyle değil. Bu alanın içine herhangi bir şey girdiği an seçmiş oluyor. Ama en kullanışlı olan bu sondaki. Burada soldan sağa seçtiğimiz zaman sadece içine alanları, tamamının içine giren objeleri seçiyor. Sağdan sola seçtiğimiz zaman da içine herhangi bir kısmının girmesi yeterli. Tamamen seçiyor. Daha çok bunu kullanıyorum ben. Burada yine aynı şekilde kendimiz seçim aracının alanını seçebiliriz. Ya da kare bir seçim yapabiliriz. Burada karenin eğimini değiştirebiliriz. Seçtiğimiz objeye göre bunları değiştirebiliriz. Burada mıknatıs aracı var. Mıknatıs aracında da üzerine tıkladığımızda objeyi kendisi seçiyor. Duvarlarda aslında böyle bir sıkıntı olmuyor. Daha çok böyle objeleri kullandığımız zaman ya da kapı pencere aracını kullandığımız zaman bu konuda sıkıntılar yaşayabiliyoruz. O açıdan mıknatıs aracı önemli. Çünkü diğer türlü mıknatıs aracı aktif olmadığı zaman bunun herhangi bir noktasına tıklamanız gerekiyor. Yani buradaki noktalı olan alanlardan birine tıklamanız gerekiyor seçebilmesi için. Mıknatısa tıkladığımız zaman herhangi bir yerine tıklamanız yeterli. Seçmiş oluyoruz bu şekilde.
Onun dışında toplu seçim yapmak için ise Shift aracını kullanmamız gerekiyor. Bunu bir kere tıkladım. Buna tıkladığım zaman önceki tıkladığım, yani önceki seçmiş olduğum obje kayboluyor. Buna tıkladıktan sonra Shift'e basılı tutarsak burada toplu seçim yapabiliyoruz. Ya da bunu yanlışlıkla seçtim diyelim. Tekrar Shift'e bastığım zaman bunun seçimi kaybolacaktır. Yani seçilen objelerden çıkacaktır bu. Yine Shift'i de bu şekilde kullanabiliriz. Bu şekilde hepsini seçmiş oluyoruz ya da bu şekilde. Onun dışında anlatmak istediğim başka bir şey kalmadı sanırım. Diğer videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.